Esenlikler arkadaşlar, ben Ogün. Ee, Europa Universalis İngiltere serisine hoş geldiniz. Neden bu ekranda açtım oyunu? E, çünkü D L C'leri göstermek için normalde birinci bölümde göstermiştim ama herkes yine D L C'leri sormuştu. Ben de bu bölümün başında göstereyim dedim. E, burada tek tek göstermiştim. Res Publica, Art of War, Eldorado. Eldorado pek bir işe yaramıyor tabii şu anda. Common Sense, Cossacks ve Rights of Man D L C'si var. Yani direkt başlıyorum. Evet. Evet, oyuna girdik. Bu arada oyuna girerken dikkatimi çeken bir şey vardı. Memlükler Karakoyunlu'yla falan savaşıyordu. Ki Özbeklere kadar gidiyormuş bu sa- savaş. Yani bu taraflarda bayağı bir savaş var. Bu kim? Ha, bu yine klasik, bu üçlü buradakilere saldırıyor. Osmanlı tabii sessiz kalıyor. Neden bilmiyorum ama şu anda herhangi bir zor durumu da yok. İstediği zaman saldırabilir tabii ki. Ee, biz en son ne yapıyorduk? Herhalde toprak aldık bir tane. Ee, yo. Ne yaptık? Ha, Britanya'yı e, vasal yapmıştık, doğru. E, vasal yaptığımızdan dolayı bir agresifliğimiz vardı tabii. Onu indirmeye çalışıyorduk. E, şimdi e, Provence, Fransa ile dost. Bizim buralardan şehir almamız gerekiyor. E, Kastil dostumuz, Aragon, Portekiz'de dostumuz. E, kimden şehir alabiliriz bilmiyorum ama şuralara e, claim atmaya başlayacağım artık. Çünkü claimsiz toprak alınca hem agresifliğimiz artıyor hem de savaş puanı yetmiyor. E, bu nedir? E, marşımız olmak istiyor ama ben istemiyorum. E, çünkü annexleyeceğim bu tarafı. Sonradan tekrar vasala çevirince biliyorsunuz e, istikrarınız gidiyor. E, bu önemli değil. Evet. Biraz yüksekmiş özgürlük isteği. E, aslında buradan bir tane vasalımızı annexleyebiliriz ya. elli sekiz, elli sekiz. Bu da mı elli sekiz? Aynen elli sekizmiş üçü de. Neyse dursun bakalım şimdilik. Hiçbir işe yaramayacak ama Fransa ile ilişki geliştiriyoruz. Bu arada ne oldu? Ee, şuradaki şeyi destekleyeceğini söylüyor. Hangi seat? Oxfordshire burayı destekledi. Evet. Gördüğünüz gibi destekliyor şu anda. Tabii bunun geliştirmeye pek gerek yok yani. yüzde otuz şansta kaldı. Fazladan bir şey vermeyeceğim. Geçiyorsa geçsin, geçmiyorsa geçmesin. Belki şunu verebiliriz ama. Evet, London da destekledi. Evet, yüzde doksan şans oldu zaten. E, istersem direkt şuna basıp geçirebilirim bu oylamayı. E, bu arada bir tane liderimiz gitti. Ordu liderimiz. Yenisine gerek yok şimdilik. E, şu kralımız Henry bir ölse artık bütün savaşlara da sokacağım kendisini de. Ölmüyor. Hatta şöyle atayalım, burada dursun bakalım.
Eskiden oyuna ilk başladığımda e, tek transport gemisine e, kralımla gönderirdim böyle. Açık denizlere. Oralarda öldürür şey batırırdım gemileri ama ölmüyordu. Onu fark ettiğimde bayağı bir üzülmüştüm. E, bu arada İng- e, Avusturya Oo, Avusturya, Macaristan, Savoy ve Palatinate, Fransa ve Venedik ve Papalığa karşı savaşıyor. E, bu savaşın nedeni tabii ki bin dört yüz doksandan önce İtalya'daki toprakları alması gerekiyor Avusturya'nın. E, Kutsal Roma İmparatorluğu'nda otorite düşmemesi için. E, ya daha doğrusu buradan ayrılmaması için. Biliyorsunuz e, neredeydi? Hemen bulmaya çalışıyorum ama bulamadım. Neyse. Yani kısacası Kutsal Roma İmparatorluğu'ndan çıkıyor bin dört yüz doksandan önce almazsa. Ne diyor? Avusturya diyor ki Venedik Fransa'ya karşı ve Papalığa karşı bir savaşım var, geliyor musun diyor. Şimdi açıkçası bu savaşta yeniliyor Avusturya. Ee, hatta e, asker sayılarına bakmaya çalışıyorum ama masum izin vermiyor. Avusturya'nın burada on üç bin, burada on bir bin askeri var. Fransa'nın kaç var? Belki savaşa girebiliriz ama dediğim gibi e, lanet olası kralımızdan dolayı teknolojimiz berbat şu anda. Dördüncü teknoloji seviyesine bile geçemedik ki daha var yani, yarısında bile değiliz. Onun için pek de girmek istemiyorum açıkçası. Ama şuradan bir bakalım. Fransa'nın on sekiz bin askeri var. Avusturya'nın yirmi dört bin. Ee, Venedik'in on altı bin. Bence bu savaşta yenilecek Avusturya. Çünkü papalık da var. Açıkçası hiç girmek istemiyorum ama güzel de bir savaş yani bizim için. dokuz yani on binde buranın askeri var. Bilmiyorum, Avusturya kendi dağlık topraklarında kazanabilir ama Avusturya orada kazanana kadar bizim buradaki şeylerimizi işgal eder. Fransa bizi yok eder. Onun için evet, kabul etmiyorum maalesef. Kendimize yeni bir dost arayabiliriz. Tabii fazladan şeylerimiz var. İlişkilerimiz var. Ee, vasallarımızı anneksleyerek bu ilişkilerden kurtulacağız. Bu bizi neden bu kadar çok seviyor ya? Hmm. Tamam, bunu geri çevirebiliriz. Bu arada Osmanlı'ya karşı bir tane e, şey başlattılar. Haçlı Seferi. Bu arada Valaçya'ya saldırıyor Osmanlı. Memlük'le burası hala savaşta devam ediyor. Memlük'te isyanlar çıkmış. Avusturya biraz kazanmaya başladı gibi. Yo, eksi dokuz hala.
Evet. Ee, şimdi dört yüz elli sekize daha gelmedik. Kendimize bir dost arayışına çıkalım isterseniz. Ee, kim sever bize? Ee, Aragon. Yok, Aragon gelmeyecek. Çünkü Kastil'le dostuz. Fransa'nın düşmanlarından da onlar da benim düşmanım işte. Öyle bir sorun var. Neyse. Neyse o zaman şimdilik dursun. Ee, şununla ilişkimizi geliştirelim. Evet, teknolojide hala çok gerideyiz. Evet. Sonunda kralımız öldü. Tam bahsettiğim anda ki Fransa'nın beş oldu teknolojisi. Bizim üç adamlar içimizden geçerler yani. Öyle böyle değil, yok oluruz. Ee, bu neymiş? Ee, evet. On merkantilizm süper. Trade power süper. Brabant'la ilişkimiz kötüleşse hiçbir e, şey olmaz yani. Çok da umurumda değil açıkçası. E, ki kendisi zaten aynen özgür bir devlet. Bir saniye şöyle bir bakmak istiyorum. İki tane dostu var ve ikisi de çok çöpten dostlar. E, şu Brabant'a bir Spy Network atalım isterseniz. Oradan Fabricate Claim yaparız. İki toprağını falan alırız bir şeyler. E, hazırlığımızı yapalım. İstikrarımı arttıracağım da <laughs> teknolojide de gerideyiz. Neyse en azından Queen'imiz birazcık iyi. Tabii onun da kötü bir özelliği var. Abi iğrenç. Evet, bir de Peasants var çıkıyor. Evet, istikrar bir olana kadar bu durmayacak. Neyse. Aa bakın istikrar da geldi. Neyse iyi oldu. Evet. Şu e, Charles bir başa geçse de keşke. Şu an Charles'ın başa geçmesini bayağı bir istiyorum. Abi Fransa zaten agresifliğinden vazgeçmeyecek. O bir kesin. Ki zaten Fransa koalisyonu tek başına katılsa bile bize savaş açabilir. Çünkü gayet güçlü bir devlet kendisi. Hem de teknolojisi de ileride. Evet. Herhalde dünyadaki tek beş askeri teknoloji, teknolojili olan Fransa var şu anda. Aynen. Bir Aragon'la biz kaldık. üçte kalan. Neyse yaklaşıyoruz. Yavaş yavaş yapacağız. Zaten e, buraya da fokus verdiğimiz için sekiz geliyor. E, vereceğiz zaten mecbur. Bunlardan bir şey alabiliriz. E, bunların loyalty'sini kullanabiliriz. Mesela bunu yapmamız gerekiyor ama bin dört yüz altmış altıda yapabilirsin diyor. Neyse yapacak bir şey yok şu anda. Dursunlar.
Evet, parlamento da hala geçmedi. Şu corruption'ı verelim bari. Atlasın çünkü. Evet, bu arada bayağı bir para gidiyor corruption'dan. Atlatalım çünkü diğer, eee, yasayı getirmeye çalışacağım. Başka yasalar gelecek. Artı bir tane de diplomatımız oldu. Evet, bu diplomatı... Ha, bu arada evlilik bağlarımız da kopmuş. Şimdi şöyle bir geliştirelim. Bu arada disloyal nasıl olabilir? Aa, hepsi disloyal'mış. Neden? Teknolojiden dolayı büyük ihtimalle. Evet, teknoloji geride olunca vasallarınız bile artistik yapmaya başlıyor. Neyse bakalım. Ee, bu arada şurada askerlerimiz ölüyor. Şöyle gel. Ordu limitimiz dört tane daha arttırılabilir. Limitimiz değil, askerimiz arttırılabilir. Bu arada hemen Antwerpen'de Spy Network'ümüzü kurmuştuk. Claim'imizi de attık. Bundan sonra Hollanda'ya falan atabiliriz aslında. Neyse şimdilik bir dursun. Şu arkadaşlarla ilgileneceğim. Baksanıza yüz yirmilere falan inmiş. Bunlarla ilişkiyi geliştirelim. Yakın zamanda bunları annexleyeceğiz tabii ki. Herhalde teknolojiyi geliştirince bunlar ellinin altına düşer diye düşünüyorum. Umarım bize saldırmazlar çünkü <laughs> seri biter. Hadi abi biraz daha hızlı. bin dört yüz altmış iki, bin dört yüz altmış. Şöyle hızlandırıyorum. Yapacak bir şey yok zaten. Agresifliğimiz de çok fazla. Tek umudumuz, eee, batıya açılmak. Hayır abi. Batıya açılıp koloni kuracağız. Yapacağımız tek şey o. Evet. elli altılarda şu anda. Bu arada Provence Papalığa savaş açtı. Muhtemelen şurası için açtı. Bakalım neresi için açmış. Avignon aynen burasını açmış. Yani neyse hayırlı olsun. Umurumda değil açıkçası şu anda. Prestiji alabiliriz. Prestij iyidir. Moral yükseltir. Evet, teknolojiyi arttırdık. Bakalım vasallarımız. Evet, hepsi ellinin altına düşmüş. Tabii şey hariç. Ee, Britanya hariç. Şimdi öncelikle bu arkadaşı annekslemeye başlayalım. Bununki uzun sürecek. Diğerlerininkini de aynı zamana getirmeye çalışacağım. Çünkü biliyorsunuz diplomatik reputation'ımız düşüyor ve daha zor anneksliyoruz.
Hmm, senden çekelim bir. Şöyle bir deneyeceğim. Aa, deneyemeyeceğim tabii ki. Ha, bu arada evlilik bağımız olmadığı içinmiş. Şöyle bir evlenelim. Ee, hemen annex vasal deyince bin dört yüz altmış beşte oluyor. Ee, tamam da. Neyse, bu yüz seksen dört puan alacak. Bu kaç alacak? Ha, bunun daha var. iki yüz otuz ikiden yüz seksen dördü çıkarmam gerekiyor. ellide falan olacak büyük ihtimalle. Evet, trustlarımız bitti. Şu anda biraz korkuyorum açıkçası. Umarım Burgonya birileriyle savaşa girer. Tabii biz hariç. Ee, senden çekelim. Evet, Charles başa geçti. Yeni bir heir geldi. Babasının bir alt versiyonu gibi. Babası da aslında fena değil ya. Bayağı iyi bir adam. Evet, ikinci teknolojiye doğru hızlıca ilerliyoruz. Artık İngiltere devleti de çağdaş bir devlet olacak. Ee, ne diyecektim? Hı, şimdi ee, kaç kaldı? Ee, burayı takip etmemin nedeni şu anda otuz üç mesela. Bu elli iki olduğunda ee, diğer vasallarıma da göndereceğim. Mesela bununki kaçmış? yüz yirmi sekiz. Buna daha sonra göndereceğiz. İlk önce buna göndereceğim. Hepsini aynı ana denk getirmeye çalışıyorum. kırk beş. Evet, evlendik, yeni bir tane kraliçe geldi. Çok da umurumda değil açıkçası. Başa geçirmeyeceğim sonuçta. Evet, şimdi atabiliriz. Ee, başlasın bakalım. Ee, tamam, bu da altmışa gelince, altmış dörde gelince diğerine başlayacağız. Hatta altmışta. Heh, şimdi bu neymiş? Charles birin ilgileri diyor. Ee, tamam. Ee, boş zamanını harcayacak diyor kendi ilgilerine doğru. Bu zayıflatabilir bunun yönetim yeteneğini falan. Ama e, teknoloji getirebilir. Okuduklarımdan anladığım kadarıyla ya da beş prestij kaybedeceğiz. Zaten bu ikisi aynı şey. E, ne diyor? E, etrafımızdaki dünyayı anlamak zorundayız ya da e, Tanrı ve insanların kurallarını anlamak zorundayız diyor. Hangisi? Muhtemelen bunlar şu ikisinden birini seçmemize yarayacak. Ee, ben bunu seçeceğim. Bakalım. Ne, ne çıkacak? Şu anda çok merak ediyorum. Daha önce hiç görmemiştim böyle bir eventi.
Ee, hadi bakalım. Evet, Britanya ile artık ilişkimizi geliştirebiliriz. Kendisi bize biraz bağlı olsa fena olmaz tabii ki. Ee, Burgonya'ya da claim atalım. Yani aradan çıkar belki. Evet. Kendisine dost yapmazsa Brabant Bey çok güzel olacak gibime geliyor. Evet, iki tane kardinalimiz var şu anda. Ee, bir saniye, ben neredeyim? Evet, iki tane var. Ee, bu ne? İstik- istikrar geliyorsa benden her şeyi isteyebilirsin. <laughs> Hemen kabul ederim. Ee, kaç oldu? yirmi bir daha var. Avusturya ile evliliğimiz bitti çünkü oranın kralı bir şeyi öldü. Ki zaten kendilerini arkalarından bıçaklamıştık. Onun için kabul de etmiyorlar zaten dostluğu. İleride geri dönerler. Sorun değil. Hızlıca bir ülkemizi geliştirelim. Ondan sonra savaşlara devam ederiz. Şu anda yapacak pek bir şey yok açıkçası. Gördüğünüz gibi millet yemyeşil olmuş. Haritaya bak. Bir de bizim adaya bak. Tam bir utanç kaynağı. Henry'e lanet olsun. Hatta e, şurada bir şey vardı. Dünyanın en kötü liderleri falan yazıyordu burada. E, nerede? Oraya çıkmıştır belki. E, ben buradan bakarım, zaten yapacak bir şeyimiz yok. Bir şey geldi. Ya abi istemiyorum ya. Marş yapmayacağım seni. E, bu da değil, bu da değil. Bu mu? Ha. Evet. Şu galiba. Ha, bu bizimkiymiş. E, ne diyor? Evet, az önce e, hatırlarsanız seçtiğim bir seçenek vardı. O bunu getirdi. on prestij ve yirmi diplomatik puan getirdi. Bu arada paramız hızlıca düşmeye başlıyor. Neden bilmiyorum. Sürekli bir şeyler istiyorlar. Evet. Buradan bakabiliriz. Tabi bu şu anki liderler olduğu için. Neyse, or- orayla boş verin orayı. Şimdi Burgonya'ya bir claim atacağız. Tabii ki şu Picardy olan yere atacağım. Artois burası. Picardy atacağız tabii ki. Toprak bağımız olsun. Bir de Artois'e de atarız. Yani boş durmasın yani. Bu arada evet. Hangisi? Bunu geri çekeceğim. Seni de annekslemeye başlayalım. Muhtemelen bunlar aynı sürede e, annekslenecekler. Tam e, videoda olduğum için tam ayarlamadım. Çünkü çok uzun zaman geçerdi. Ama yapabildiğim kadarını yaptım. Bu arada skor kazanmaya başlamışız. Dördüncüyüz dünyada. Ee, Advisor'ımız ölmüş bu arkadaş. Bunu alabiliriz.
Ama zaten puanımız gayet iyi olduğu için Reinforce Speed alacağım. Pek bir işimize yaramayacak. Bu ikisi işimize yaramayacaktı ama aldım yine de. E, bu arada ordu yapabiliyorduk yanlış hatırlamıyorsam. beş tane daha yapabiliyoruz. O beşini de yapalım. Şu anda beşe ikilik bir düzen yapmışım. E, iki, üç. Atların oranını biraz daha arttırmak istiyorum şu anda. Bu arada ordularımızı kendi toprağımıza geçirelim. Britanya'nın üstünde tutuyoruz. Evet, Britanya ile de ilişkiyi geliştireceğiz. Bir saniye. Ee, şu claim'imizi atalım, bunu çekelim. Ondan sonra Britanya ile ilişkimizi geliştirelim. Evet, evlenmek de istemiyor bizde. Çünkü disloyal kendisi. Neyse, onu hallederiz. Evet. Ee, ne diyeceğim? on beş loyalty kazanacak. Mars'ta iki base tax gelecek. Bu çok güzel. Ama Burghers biraz güçlenecek. E, güçlensin abi. O kadar da güçlü değiller şu anda zaten. Tamam. elli beş oldu influence'leri. Hemen bunlardan bir para çekelim. Loyalty karşılığında. Temiz. Bundan da admin support'unu alacağız. Evet, ülke biraz daha toplanmaya başladı son videoya göre. Bu videoda biraz <laughs> daha toparladık ülkeyi. Ee, bu arada videoyu da bitirmem gerekiyor. Ama videoyu da uzun istiyorsunuz. Neyse, biraz daha uzatalım bakalım. Yarım saat falan yapacağım. Zaten bugün evdeyim, dışarıya çıkmayacağım. Bu arada üç tane kardinalimiz oldu. Bu bize bayağı iyi bir papa puanı getirecek büyük ihtimalle. yüzde sıfır nokta doksan geliyor. E, buradan istikrar alabiliriz tabii ki. Bu arada hala Disloyal tabii savaşla bunu vasal yaptığımız için biraz ağlıyor. Ha, bu arada biz Great Power mıydık? Hem de dördüncü Great Power'mışız. Gayet iyi. Nereden baksan iyi. Evet. Anneksiyon. Bu arada biz agresifliğimizi düşürecek bir şeyler yapalım ki zaten düşmüş. Ama işte şu Burgonya ile Fransa'nın bize karşı koalisyona girme olasılığı olduğu için yine saldırı yapamayacağım büyük ihtimalle. Bir dahaki bölüme kalacak saldırılar. Ee, şimdilik bir ordumuzu güçlendirelim. Orduda sayımız gayet iyi. Bakın. Dünyadaki en fazla ordusu olan şu anda biziz. Tabii manpower'ımız yok ama en fazla olan biziz. Fransa'nın yirmi dört bin askeri var. Ama manpower var. Hmm. Burgonya'nın kaç acaba?
Ee, göremedim. Aa, burada. O- on bir bin. Burgonya'nın çok az askeri var abi. Burgonya'ya bir kafa atsak diyorum. Gelre burada. Dostu. İki tane vasalı var. Flanders ve Holland. Flanders'ın üç bin askeri var. Hollanda'nın da o kadardır. Şu anda aklımı çok iyi çeldiler. Ama onların teknolojisi beş. <laughs> Abi bizim de beş olacak. Şu biraz hızlı olsa çünkü idealara geçmek istiyorum. Biliyorsunuz çok hızlı koloni yapmamız gerekecek. Önce Karayipler'den başlayacağım. Ee, fazla da saldırı yapmayı düşünmüyorum. Şöyle ort- ortalama bir alalım. Ee, çünkü ben çok severim böyle nehirlerde, dağlarda savunma yapmayı. Tabii bu sefer de düşman saldırmıyor ama olsun bakalım. Evet, gördüğünüz gibi yaklaşıyoruz annexle, annekslemeye. Evet, teknolojimizi hemen arttırdık. Umarım hızlıca diğerine de geçeriz. Bu arada artık kırmızı renkte değiliz haritada. Başkaları var belki. Evet, burada bir tane kırmızı var. Evet. Evet, hepsi aynı anda bitmedi. Tomont biraz geç kalacak gibi. Ee, Kildare da bitti. Umarım devam eder Integrate'i. Evet, ediyor ama çok yavaş ediyor. Ee, gördüğünüz gibi buralar hep dutluktu <laughs> diyecektim. Buralar hep bizim oldu. Şu gemilerinizi de alalım sizin. Ee, bedava gemi de geldi. Tabii gemiye ihtiyacımız yoktu açıkçası. Sınırı da geçmiş olduk ama. Neyse bir dursun bakalım. Şuradan abi, asker de bayağı geldi ya. Bunları öldüreceğiz. Ki zaten fazla şu anda. Neyse, denizde gayet güçlü olduk. Biraz para versek sorun olmaz diyecektim de iyi para veriyormuşuz ha. Şöyle ordu parasını kısalım bakalım. Evet, burası da bizim oldu. Tamam, buralar hep bizim oldu. Bunu atıyorum, boş ver. Şimdi İskoçya keşke Fransa ile dost olmasa. Ben de girsem, eee, seksen iki Lothian, seksen üç Ayrshire olsa ama maalesef her şey istediğimiz gibi olmuyor. Eee, şimdi Burgonya Bey. Britanya geliyor zaten savaşa. Tabii bunlara vereceğim toprak olmadığı için bunlar gelmek istemiyor. Keşke Avusturya olsaydı. Avusturya kesin gelirdi. Yo, o da gelmiyormuş. Avusturya ile bir dost olalım bakalım. Hadi evlendik. Avusturya toprak vereceğim bak. Şuraları vereceğim sana. Gelmiyor. Bilmiyorum bu savaşa girsek mi girmesek mi? Çok kararsız kaldım. Hatta bu soruyu sorup videoyu bitirebilirim. Gayet güzel olur. Manpower'ımız da fazla yok. Onun için pek de zorlamak istemiyorum açıkçası. Denizde gayet güçlüyüz de denizde ilgimiz olmayacak işte. Prestijimiz de gayet iyi. Bakalım bunların prestiji kaç? Eksi yedi. Oradan da birazcık şey gelse. Bilmiyorum ya. Şu anda çok kararsız kaldım. Ee, ama onun yerine Brabant'a saldırabiliriz diye düşünüyorum. Evet, Avusturya da geliyor. Aa, unuttum ben Avusturya'yı. Doğru. Evet. O zaman Burgonya'ya savaş açacağız mecburen de. Şimdi mi açacağız, açmayacağız mı? O da var. Neyse, bu soruyu sorarak e, videoyu bitireceğim o zaman. Hazır güzel yerde bitmiş oldu. E, soru şu zaten, Burgonya'ya bu arada masum izin verirse yaklaşacağım. Burgonya'ya saldıralım mı? Burgonya'nın Gelre adında bir dostu var. Ayrıca Flanders ve Holland. Yani şu iki devlet, şu devlet artı kim geliyordu? Nevers. Burası. Bu, bu var. Yani şöyle bir şey. Şuraların hepsi diyebiliriz. Şöyle. Aslında fazla da güçlü değil mi? Bir de burası var tabii de. Şurası. Fazla da güçlü değiller açıkçası. Olmadı paralı asker getiririz diyeceğim de. Paramız da fazla yok. Neyse, soru belli. Bu arada bir tane ee, ha, şuradan development'tan ee, koltuk veriyorum parlamentoda Essex kentine. Güzel. Ee, soru belli. Ee, hadi görüşürüz o zaman. Videoyu beğendiyseniz ve serinin devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar da esen kalın.